Merhaba arkadaşlar, bugün konumuz şeker. Şeker ülkemizde hala büyük bir sorun. Çünkü on beş on altı milyon hastamız şeker hastası şu anda tedavi altında. Ya ilaç kullanıyor ya insülin kullanıyor. Kimyasala bağlanmış durumda. Metformin esaslı ilaçlarla tedavi edilmeye çalışılıyor. Tabii ki şekere düşürmek için gerekli olan bitkiler de var. Biliyorsunuz iyi gelen bitkilerin listesi var. Birçok bitki hakkında konuşulabilir. Bunlar seçildiğinde arasında en iyisinden bir tanesi zeytin yaprağıdır. Zeytin yaprağı ekstraktı, yani çayı değil, çay yaparsanız günde beş fincan içmeniz lazım. Ekstrakta günde otuz damla almanız yeterli. Daha da konsantre verildiği için. Zeytin yaprağı ekstraktı şekeri regüle etmekte çok büyük bir katkısı var. Ve ikincisi Türkiye'de yetişen, doğada bulunan bir bitki hünnap. Belki ilk kez duydunuz. Hakikaten hünnap içerisindeki moleküllere bakıldığında şekeri regüle eden bir yapısı var, kimyasal yapısı var. Bu bize şu avantajı veriyor. Hünnap ile zeytin yaprağını ekstrak halinde sunduğumuzda şeker tedavisine biz destek oluruz. Uzun süre kullandığında hastayı da ilaç kullanmaktan engelleyebiliriz. Tabii ki beslenme koşullarına uymak koşuluyla. Şeker olan herkes mutlaka bunu denemelidir.